Valla ne yapalım? Paso yaptık öyle. Uğraşacak bir şey yok yani. Yok, ne yapalım?
Evde sürekli yatıyorduk. Bir şey yapmıyorduk.
Ben İstanbul'da gerçi kalan biriyim. İstanbul'a gittim, evde yattım, hapis hayatı yattım. Başka bir şey yaptığım yok.
Öncelikle ben öğrenci olduğum için bir de biliyorsunuz uzaktan eğitim var, virüs var falan filan var. Daha çok ders çalışarak, değişik aktiviteler yaparak geçirdik. Tabii 17 gün kapanma birazcık sıktı. Bugün açıldı, geziyoruz güzel.
Yani 17 gün boyunca evdeydik. Yani ben eğitimciyim, bu anlamda programlarımı falan düzenledim. Öyle işlerle uğraştık. Online çalışıyoruz zaten biz. O şekilde.